Yasemin Allen. Yerli Kleopatra Yasemin Kay Allen. on Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda Thames Nehri'nin ikiye ayrıldığı şehir Londra'da doğdu. İngiliz Dudley Allen'le İngiliz Türk vatandaşı ve aynı zamanda oyuncu ve şarkıcı olan Suna Yıldızoğlu'nun kızı olarak dünyaya gözlerini açtı. Kaan adında bir erkek kardeşi olan güzel oyuncu, üç aylıkken ailesiyle birlikte Türkiye'ye geldi. İlk öğrenimini burada tamamladıktan sonra on bir yaşında Türkiye'den uzaklaştı ve annesiyle birlikte Avustralya'ya yerleşti. Lise yıllarında aktif olmasıyla birlikte sinema, televizyon, drama, resim ve Japonca dersleri aldı. Kısa filmler çekerek kariyerinin zeminini hazırladı. Queensland Üniversitesi'nin sinema televizyon bölümünden burs kazandı. Eğitimini çabalayarak titiz bir çerçeveden yürüttü. Yabancı ülkelerde uzun yıllar yaşamasına rağmen Türkçesinin ana dili gibi olması doğduğu yeri değil, doyduğu yeri memleketi bilmesinden kaynaklanıyordu. Allen, iki bin sekizde L'Oreal'in Yeni Yüz yarışmasında finalist oldu. Karizmatik, çekici ve duru güzelliğe sahip yüzüyle ekranlara çıkmaya hazırdı. Aynı yıl annesinin de yer aldığı Elif dizisinde başrol oynadı. Artık herkes ekranlardaki bu genç simayı merak ediyordu. iki bin dokuzda Sprite reklamında boy gösterdi. iki bin onda ekranlarda bir fırtına etkisi yaratan Kavak Yelleri dizisinde Elena karakterine hayat vererek oyunculuğunun üstüne koymaya devam etti. Yerden Yüksek dizisinde ise Juliet karakterini canlandırdı. Oynadığı dizilerde yabancı karakterlere hayat veren başarılı oyuncu artık Türk karakterleri de üzerine nakış nakış işlemeye başladı. iki bin on birde Hayat Devam Ediyor dizisinde Pelin Akça rolünü üstlendi. Dizi töreyi ve küçük yaşta evlendirilen bir kızın dramını konu alıyordu. iki bin on üçte Merhamet dizisinde Irmak Tunalı karakterini canlandırdı. Dizinin başarılı oyuncu kadrosunun içerisinde Özgü Namal, İbrahim Çelikkol, Burçin Terzioğlu gibi isimlere eşlik etti.
Aynı yıl Neon bir nokta com adlı alışveriş sitesinin reklam yüzü oldu. Allen, Özcan Deniz'in yazıp yönettiği ve başrolünde yer aldığı Su ve Ateş filminde canlandırdığı Yağmur karakteriyle sinemaya adım attı. Ama bu oldukça büyük bir adımdı. Film geniş bir kitle tarafından izlendi. Yasemin Allen'in Özcan Deniz'le olan uyumu, filmin büyüleyici atmosferi ve Allen'in oyunculuğu takdir topladı. iki bin on dörtte Defne Sultan rolüyle oldukça ünlü isimleri barındıran Muhteşem Yüzyıl dizisinin kadrosuna katıldı. Aynı yıl elli dört Miss Turkey güzellik yarışmasının sunucusu oldu. Muhteşem Yüzyıl'la birlikte oyunculuğunun seyri de değişti. Yıllar içinde yüzü oturdu, olgunlaştı ve değişti. Artık başrollerin aranılan yüzü haline geldi. iki bin on dört yılının Kasım ayında başlayan Şeref Meselesi dizisinin başrollerinden biri olan Sibel karakterini canlandırdı. Dizide başrol olduğu halde neden olduğu anlaşılmayan bir biçimde ikinci plana düştü. Ama buna rağmen parlayabilmişti. iki bin on altıda Murat Boz ve İrem Sak'la Dönerse Senindir filmi için kamera karşısına geçti. Filmde Murat Boz'u terk eden bir kadına can verdi. Aynı yıl kırk altı Yok Olan dizisinde Selin Acar rolüyle ekranlara çıktı. iki bin on yedide Serenay Sarıkaya ve Ozan Güven gibi isimlerin başrolünde yer aldığı Fi'de yer aldı. Bu yıl reyting kurbanı olması sebebiyle altıncı bölümünde ekranlara veda eden İyi Günde Kötü Günde dizisinde Elçin Sangu ve Mehmet Ozan Dolunay'la başrolde oynadı.